Show TV'nin büyük ilgi gören dizisi Ramo. Oyuncu kadrosundaki başarılı isimlerle dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Peki Ramo dizisinin oyuncuları kimler? Başarılı oyuncuların eski hali nasıldı? İşte bu soruların ve daha fazlasının cevabı bu videoda sizlerle. Murat Yıldırım, Ramo. Babasının intikamı için yıllarca beklemiş ve Adana'nın en büyüğü olmak için hedeflerine ulaşmaya çalışan Ramo. Bu gözü kara yiğide Murat Yıldırım hayat veriyor. Annesi ve babası aslen Mardinli olan Yıldırım, babasının öğretmenlik görevi nedeniyle 1979'da Konya'da doğdu. Yıldırım'ın televizyonla ilk tanışması 2003 yılında Ölümsüz Aşk dizisinin bir bölümünde küçük bir rol almasıyla oldu. İşte oyuncunun eski hali. Esra Bilgiç, Sibel. Ramo'ya aşık olan fakat ailelerin husumeti olduğundan aşkı ve intikamı arasında kalan Sibel. Aklı başında, iyi eğitim almış, cesur, güçlü bu kadına Esra Bilgiç hayat veriyor. 1992 Ankara doğumlu oyuncu ilk olarak 2014 yılında Diriliş Ertuğrul dizisinde Halime Hatun'u canlandırdı. İşte oyuncunun eski hali. Olgun Şimşek, Cihangir. Ramo'nun babasının asıl katili ve İstanbul'da tüm kirli işleri yöneten iş adamı Cihangir. Dizinin kötü karakterine Olgun Şimşek hayat veriyor. 1971 Bursa doğumlu oyuncu kariyerine 1993 yılında Tetikçi Kemal dizisiyle başlamış. Ayrıca 2012 yılında oynadığı Yalan Dünya dizisiyle Antalya Televizyon Ödülleri komedi dizisi en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. İşte oyuncunun eski hali. İlker Aksum, Hasan. Ramo'nun abisi Hasan, ailesi için kendini ateşe atmaktan çekinmeyen bu adama İlker Aksum hayat veriyor. 1971 Isparta doğumlu oyuncu Charlie dizisinin Afakan dayısı olarak tanındı. 2006'da ilk sinema filmi olan Küçük Kıyamet'le 28. SİYAD Türk Sineması Ödülleri'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünün sahibi oldu. İşte oyuncunun eski hali. Yiğit Özşener, Yavuz. İstanbul'daki babaların babası Cihangir Bey'in özel danışmanı, sağ kolu Yavuz. Oldukça akıllı, ihtiyatlı bu adamı Yiğit Özşener canlandırıyor. 1972 yılında İzmir'de doğan Yiğit Özşener, 1995'te Gergedanlaşma'yla profesyonel oyunculuğa başladı. Herkes Kendi Evinde filmiyle de kamera karşısına geçti. İşte oyuncunun eski hali.
Mehmet Yılmaz Ak, Mazhar. Büyük patronun adamı Mazhar, Ahsen'in kardeşi, Taner ve Nehir'in dayısı olan bu karaktere Mehmet Yılmaz Ak hayat veriyor. 1986 Diyarbakır doğumlu oyuncu Ben de Özledim dizisiyle televizyon dünyasına adım atmış, daha sonra Kırık Kalpler Bankası ve Nekro sinema filmlerinde rol almıştı. İşte Mehmet Yılmaz Ak'ın eski hali. Devrim Özkan, Nehir. Cihangir'in kızı Nehir, babasına inat, can aldıkça can veren bu kıza Devrim Özkan hayat veriyor. Zeki, aklı başında, dürüst bir kadın. 1998 doğumlu Devrim Özkan, oyunculuk kariyerine Rüya adlı dizide canlandırdığı İpek karakteriyle adım atmıştır. İşte oyuncunun eski hali. Mustafa Yıldıran, Doğu. Cihangir'in adamı Doğu. Cihangir'in neredeyse bütün kirli işlerini yapıyor. Gözü kara, zeki, korkusuz bu adama Mustafa Yıldıran hayat veriyor. 1980 yılında İstanbul'da doğan oyuncu ilk oyunculuk deneyimini 2015 yılında rol aldığı Filinta dizisiyle yaşadı. Daha sonra İçeride dizisinde Mestan karakterini canlandırmıştı. İşte oyuncunun eski hali. Pelin Körmükçü, Ahsen. Cihangir'in eşi Ahsen. İyiliksever bir görüntüsü var ama isterse tam bir canavara dönüşüyor. Ailesini bir arada tutmak için çalışıyor. Sözü daima dinlenen bu kadına Pelin Körmükçü hayat veriyor. 1970 İstanbul doğumlu oyuncu kariyerine 1989'da İz Peşinde ile adım attı. İşte Umutsuz Ev Kadınları'nda da Arzu'ya hayat veren oyuncunun eski hali. Efsane Odağı, Afet. Hasan'ın kardeşi Afet. Tam bir ev kadını ama ailesi için aslan kesilen bu kadına Efsane Oda hayat veriyor. 1986 yılında İzmir'de dünyaya gelen oyuncu, kameralar karşısına ilk kez 2011 yılında yayınlanan Unutma Beni isimli diziyle geçmiştir. İşte oyuncunun eski hali. Sacide Taşaner, Sebahat. Ramo'nun annesi Sebahat, Kaya ailesinin de en büyüğü olan bu kadına Sacide Taşaner hayat veriyor. 1960 Isparta doğumlu oyuncu ilk olarak Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde Halide karakteriyle izleyicilerle buluştu. Oyuncu Kaan Taşaner'in annesi olan Sacide Taşaner'in işte eski hali. Yunus Emre Terzioğlu, Haşmet. Ramo'nun adamı Haşmet, Ramo'yu İstanbul'da yaşatan gence Yunus Emre Terzioğlu hayat veriyor. 1991 İstanbul doğumlu oyuncu televizyona ilk adımı 2013 yılında Kayıp dizisiyle atmıştır. 2015'te Kırgın Çiçekler dizisinde Cenk karakteriyle tanınmıştır. İşte oyuncunun eski hali.
Volkan Yosunlu, Doğan. Neriman'ın büyük oğlu Doğan, yaşı Ramo'dan büyük olsa da hiçbir zaman Ramo kadar etkili olamayan bu adama Volkan Yosunlu hayat veriyor. 1980 yılında dünyaya gelen Volkan Yosunlu, oyuncu kimliğinin yanı sıra birçok tiyatro oyununda sahne almış ve yönetmen olarak görev yapmıştır. İşte Sırlar Dünyası'nda da oynayan oyuncunun eski hali. Gurur Çiçekoğlu, Şahin. Neriman'ın diğer oğlu Şahin. Ayrıca Ramo'nun amcaoğlu olan bu karaktere Gurur Çiçekoğlu hayat veriyor. 1990 Ankara doğumlu olan Gurur Çiçekoğlu ilk olarak TRT 1'de yayınlanan Filinta dizisiyle ekranlara geldi. İşte kickboks ve atletizm sporlarıyla ilgilenen başarılı oyuncunun eski hali.